bin dokuz yüz otuzların Amerika'sında Alabama'nın küçük ve tutucu kasabası Maycomb'dayız. Anlatıcı küçük bir kız, Jean Louise Finch. Herkesin ona seslendiği adıyla Scout. Hikayeyi çocuk gözünden ama yetişkinliğinde geriye dönüp bakarak anlatıyor. Scout'un ağabeyi Jem ve onların yalnız ama kararlı babası Atticus Finch bu hikayenin merkezinde yer alıyor. Scout, abisi ve babasıyla birlikte yaşamaktadır. Annesini küçük yaşta kaybetmiş olan Scout, hayata karşı keskin gözlemleri, merakı ve yaramazlığıyla öne çıkar. Onun gözünde dünya ilk bakışta oyunla, hayal gücüyle ve masumlukla doludur. Ancak zamanla bu masum perdenin ardındaki adaletsizliği ve çürümüşlüğü fark etmeye başlar.